Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeniden karşınızdayım ama bu sefer herhangi bir coğrafya konusu ile değil, bir coğrafya tiyosu ile ilgili diyelim. Size küçük bir tiyo vereceğim arkadaşlar. Belki daha önce dikkat ettiğiniz noktalardan bir tanesi olabilir ya da dikkat etmemiş olabilirsiniz. Şu noktayı söylemek istiyorum. Arkadaşlar, hangi sınava girerseniz girin, ismi ne olursa olsun içerisinde coğrafyanın olduğu bir sınavda arkadaşlar ÖSYM veya başka bir kurum, hangi kurum hazırlarsa hazırlasın, her sene her sınavda 5 soru da olsa, ne bileyim 15 soru da olsa, coğrafya sorusu sayısı için söylüyorum, çıkan arkadaşlar konular vardır. Bu konular her sene karşınıza çıkar. Ondan dolayı sayısal olmuşsunuz, sözel olmuşsunuz, dildir, eşit ağırlıktır. Yani hiç fark etmez. Hangi bölüm çıkışı olursanız olun. En azından diyeyim, yani en azından TYT'de bile karşınıza arkadaşlar çıkacak olan bazı konular vardır. Bunların size ismini söylemek istiyorum. Bu konulara hani vakıf olursanız arkadaşlar oralardan birkaç soru yakalayabilirsiniz. Bunlar nelerdir arkadaşlar? Şu anda <laughs> beni dinleyen öğrencilerim de varsa onlar bu konulara biraz daha vakıftır. Benden daha önce bunu duymuşlardır arkadaşlar. Yine duyuyor olacaklar. Bunlardan arkadaşlar bir tanesi iklim konusu. İklimi ÖSYM çok sever. İkincisi beşeri coğrafi konulardan bir tanesi olan nüfus konusu arkadaşlar. Ve üçüncü konu harita bilgisi. Haritayı şimdilik bir en sona koyuyorum. Çünkü orada muallakta olan bazı sorular var. Yani onu en sona açıklayacağım. Biz önce bir iklimden yola çıkalım. İklimi çok iyi bilin arkadaşlar. Çok çok iyi bilin. Yani en azından bir sayısalcı da olsanız veya dil bölümünden mezun oluyor bile olsanız arkadaşlar, İklim konusuyla ilgili her sene, bakın her sene memurluk sınavında olsun, yani lisans sınavlarında olsun veya üniversite sınavlarında olsun muhakkak iklimle ilgili arkadaşlar bir soru gelir. Kesinlikle gelir. Hocam iklimin neresi? İşte orası çok geniş bir konu olduğu için arkadaşlar nokta atışı bir yer söyleyemem ama gözlemlerime göre, baktığım sorulara göre arkadaşlar, şimdi atmosferin katmanlarından tutun neticede iklime girer. Atmosferin katmanları, özellikleri olabilir. İşte iklimin elemanları sıcaklık, basınç, nemlilik, rüzgarlar konusu olabilir. Ya da Türkiye'de görülen iklim türleri, iklim tipleri, dünyada görülen iklim türleri. Neticede iklimin olduğu her konudan arkadaşlar kesinlikle karşınıza bir tane soru çıkmaktadır. Bunu kafanıza yazmanızı istiyorum. İkinci mevzu arkadaşlar Nüfus konusu, beşeri coğrafyadan diyelim daha doğrusu. Beşeri coğrafyadan en çok gelen, her sene gelen arkadaşlar konulardan bir tanesi de nüfus konusudur. İklim gibi onun da alanı çok geniştir. Belki de beşeri coğrafya içerisinde en geniş olan konu nüfus konusudur arkadaşlar. Nüfus, dünyada nüfusun dağılışını etkileyen fiziki faktörler, beşeri faktörler, Türkiye'de nüfusun dağılışı, Türkiye'de nüfusun sık ve seyrek olduğu yerler, nüfus piramitleri, nüfus politikaları ve belli başlı ülkeler, MEB tarafından seçilmiş olan ülkeler vardır. Onlar 11. sınıf konularında çok işlenir. Nijerya, Hindistan, Japonya, Rusya, Endonezya gibi ülkelerde uygulanan nüfus politikaları. Politikalardan arkadaşlar karşınıza çok bol miktarda soru gelebilmektedir. Bunu da arkadaşlar iyi bilin. Nüfus konusu çok kapsamlıdır ama her sene tekrar ediyorum. Aynı şey başa geri dönüyorum. İklim ve nüfus ve arkadaşlar bu konulardan her sene soru gelir. Haritaya gelecek olursak haritadan çok soru geliyor dedim. Şimdi genellikle öğrencilerin coğrafyada çok zayıf olduğu konulardan bir tanesi harita bilgisi. Şimdi harita bilgisi derken aranızda tabii 9, 10, 11, 12 var. Mezun olan öğrenci arkadaşlarımız falan var. Sizlerin 9. sınıfta görmüş olduğu harita bilgisi, işte harita nedir, projeksiyon nedir, işte ölçek hesaplaması, alan hesaplaması, haritalarda yer şekillerini gösterme yöntemleri, bunlar değil arkadaşlar. Bunlar değil. Bunlar eskide kaldı. Şimdi daha çok yoruma dayalı sorular geldiği için bakın haritadan kastım dünyada ülkelerin konumlarını bilin. Dünyada dağların konumlarını, büyük dağlık alanların olduğu yerleri bilin. Hele hele çöller. Yani buradan ben size yüz binlerce soru türetebilirim. İşte dünyada çöller nerelerdedir bilin. Dünyada kurak alanlar, dünyada çok bol yağış alan yerler. Daha da çoğaltabilirim ben bunu size arkadaşlar. Hani anlayacağınız fiziki ve beşeriye dair özellikle fiziki harita bilginizin çok iyi olması lazım ki bakın geçen hafta da dikkatimi çeken bir unsur oldu. Öğrencilerimle 2022 TYT sorularını çözdük arkadaşlar. Gelen sorulardan bir tanesi bir dünya haritası, 5 yer işaretlenmiş. Buralardan diyor kaç numaralı yerlerde tundra iklimi gözükmektedir? Bakın hem iklim sorusu hem harita bilgisi. Şimdi burada dünyada iklim türlerinin nerelerde yaygın olduğunu, hani hangi iklimin nerede görüldüğünü bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bilen yapar. Ve Çok değil arkadaşlar. 2022'den bir 3 yıl daha geriye geldik. 2019'un sorusuna baktık arkadaşlar. 2019'un yine TYT sorundan bir tanesi. Yine bir dünya haritası. Bakın ne tesadüftür ki. Yine 5 yer taranmış. Evet. Sorunun kökünde arkadaşlar sadece tundrayı oradan çıkartın. Akdeniz'i koyabilirsiniz. Yukarıda verilen demiş dünya haritasında kaç numaralı yerlerde Akdeniz ikliminin hakim olduğu söylenebilir. Arkadaşlar hem iklim sorusu hem harita sorusu. Bundan dolayı harita bilginizin çok çok iyi olması lazım. Tabi tekrar ediyorum, vurguluyorum. 9. sınıfta görmüş olduğunuz işte harita nedir, projeksiyon türleri nelerdir konusu değil. Dünya, Türkiye ile ilgili olabilir, dünya ile ilgili olabilir. Fiziki coğrafya bilginizin çok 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 arkadaşlar iyi olması lazım. Bu üç konuya vakıf olan öğrenciler veya arkadaşlarımız her kimse arkadaşlar rahatlıkla sınavda 5 soru çıksa 5 sorudan 3'ünü yapabilir arkadaşlar. Veya başka sınavlarda kaç tane coğrafya sorusu çıkarsa çıksın arkadaşlar, iklim, nüfus ve <clears throat> harita bilgisi sorularından asla arkadaşlar taviz vermedikleri sürece de soru kaçırmazlar. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Tekrar ediyorum. İklim, nüfus ve harita bilgisi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah ilerleyen zamanlarda denemelerinizde, sınavlarınızda işinize <laughs> pardon yarayacağını düşünüyorum. Bence ilerleyen zamanda girdiğiniz denemelerde o soru dağılımlarına bakın. Eğer dediğim şekilde çıkarsa yani şahsen kendi adıma da çok mutlu olurum. Sizin adınıza da arkadaşlar en azından bir açığınızı kapatabilmeniz adına çok mutlu olurum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Sağlıcakla kalın.